Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Hani bazı ağaçlar vardır. Onlar ancak kendi topraklarında meyve verir. Onu alıp başka bir toprağa dikerseniz ne kadar iyi baksanız da meyve vermez. Verse bile o yörenin insanları yemezler. Örneğin Afrika'da baobab diye bir ağaç vardır. Yapraklarını zürafalar yer. Gölgesinde aslanlar yatar. Baobab bizim topraklarımızda yetişmez. Yetiştirseniz bile yapraklarını yiyecek zürafa, altında yatacak aslan bulamazsınız. Bu sebepten ben gençlerin dünya edebiyatından örnek almalarını desteklediğim halde daha çok öz değerlerimizi anlatan eserler vermelerini tavsiye ediyorum. Kafka'nın eserlerini taklit ederek halkta hayranlık uyandırmaya çalışmak boşunadır. Bu sözleri söyleyen bir kişi için A şıkkı olabilir. Türkiye komik gelen bir olayı bir Alman, bir İngiliz, bir Fransız da komik bulur. Yukarıdaki metinde çelişen bir düşüncedir. Çünkü her millet kendine özgü özellikleri vardır ve aralarında mutlaka farklılıklar olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı.